Değerli kardeşlerim, Ribat Eğitim Vakfı olarak, Ribat İnsani Yardım Derneği olarak yardım faaliyetlerine tüm hızımızla devam ediyoruz. Efendim biz yine Hatay'dayız. Ova kentteyiz. Şimdi burada yeni yapılan, prefabrik olarak yapılan bir Kur'an kursu var. Burası yıkılmıştı, yeniden yapmışlar. Biz bugün buradaki okuyan yavrularımıza hem okul çantası hem de kılık kıyafet getirdik. Evet, gördüğünüz gibi yavrularımız Kur'an okuyorlar. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Maşallah. Nasılsınız? İyi. Allah iyilik, sağlık versin. Evet, gördüğümüz gibi değerli kardeşlerim, yavrularımız burada ne yaptılar? Çok fedakarca okullarından geldiler. Şimdi burada bugün saat burada 3.30, 4'e geliyor. Ama bu yavrularımız hemen üstlerini değiştirip evlerine, okul çantalarına koyup Kur'an kurslarına geldiler. Rahlelerinde Kur'anları hemen derslerini vermeye hazırlar. Maşallah hepsi tertemiz, nur yüzlü kardeşlerimiz. Cenab-ı Hak bunların ufkunu, geleceğini inşallah hayırlı eylesin. Burada bunlara inşallah okul çantaları dağıtacağız. Kur'anlarını, cüzlerini, defterlerini kolaylıkla, rahatlıkla taşısınlar diye. Kameraman Osman kardeşimiz gösterebilirse, bunlara kış geldi zaten. Kışlık da gocuklarını da getirdik. Allah razı olsun bunları buraya gönderen hayır sahiplerinden. Burada deprem bölgesinde, Hatay'da, Ovakent'te bunlar inşallah sizlerin hayırları yavrularımıza, ihtiyaç sahiplerine inşallah bugün burada ulaşıyor değerli kardeşlerim. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Bu hayırları, bu güzellikleri buraya gönderdiniz. Sevince vesile oldunuz. Kalplerine dokunmaya vesile oldunuz. Biz de Ribat Eğitim Vakfı olarak, Ribat İnsani Yardım Derneği olarak sizlerin hayırlarını burada ulaştırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi gocuklar iç içe geçmiş, dörderli paketler halinde. Biz bunları açıp buradaki yavrularımıza inşallah, kız çocuklarımıza, erkek çocuklarımıza dağıtacağız efendim. Burada yaklaşık kızlı erkekli 150 tane talebemiz Kur'an okuyorlar, dinlerini öğreniyorlar. Elhamdülillah. Hem de okullarına gidiyorlar. Okullarını da ihmal etmiyorlar. Ne kadar güzel bir manzara, ne kadar güzel bir duygu. Rabbim dediğim gibi bu yavrularımızın ufkunu açsın, önünü açsın inşallah. Türkiye'mizin, memleketimizin geleceğinde bunlar inşallah söz sahibi olacaklar, Allah nasip ederse.